Kurumu ve Bağkur emeklisi için iki bin yirmi senesi gelir patlaması yaşatan bir sene oldu. Bu anlamda emeklileri coşturan ve heyecanlandıran haberler gelmeye devam ediyor. Emekli maaşları için yeni bir düzenleme önerisi gündeme geldi. Eğer bu düzenleme önerisi kabul edilirse emekli maaşları asgari ücret tutarına göre ayarlanacak. Halen en düşük bin beş yüz T L maaş alan emekli vatandaşlar için talep edilen bu düzenlemenin kabul görmesi durumunda sekiz yüz yirmi dört T L zam gelecek. Bu teklif kabul görürse, en düşük emekli aylığı iki bin üç yüz yirmi dört liraya çıkacak. Ek ödeme dahil ücreti iki bin üç yüz yirmi dört liranın altında olan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin hasılatı yükselecek. Kazançlarda sekiz yüz yirmi dört liraya varan çoğalış yaşanacak. Arz kabul edilirse, ek ödeme dahil en düşük aylık bin beş yüz liradan iki bin üç yüz yirmi dört liraya çıkacak. Son yıllarda devreye giren uygulamalarla emekli aylığı bağlama oranları düştü. iki bin yılından önce emekli olan bir işçinin en düşük emekli maaşı bin dokuz yüz seksen lira, iki bin sonrasında emekli olanın ise en düşük maaşı bin beş yüz elli beş lira oldu. Emekliler bu rakamları yetersiz bulurken, aslında çalışma hayatında bu miktarı yükseltebilmek mümkün. En önemli parametre brüt maaşınız. Bu maaş eğer üç bin lira ve üzerindeyse ileride maaşınız artacak, asgari ücret ise azalacak. Emekli maaşını artıran sekiz formülü şöyle sıraladık. Emekliliğinizi planlarken, son bir iki yılı düşünmeyin. Şimdiden, yani eğer imkanınız varsa sekiz ila on yıl öncesinden planınızı yapın. Böylece alacağınız maaşı daha da artırabilirsiniz. Çünkü maaş hesaplanırken kazançlarınızın tamamına bakılıyor. Bağkur yerine S G K'dan emekli olmak daha avantajlı. S G K'dan emekli olma imkanınız varsa, isteğe bağlı sigorta, tarım S G K, tarım Bağkur, zorunlu Bağkur seçeneklerini ikinci planda tutun. Aylık kazancınız maaşı belirleyen en büyük etken, dolayısıyla öncelikle gerçek maaşınızın bordroda olmasına özen gösterin. Asgari ücretten gösterilmesine razı olmayın. Ayrıca düzenli nakit ödemeleriniz varsa, ikramiye, prim, kira yardımı vesaire, bunların da brüt kazanca eklenip eklenmediğine dikkat edin. Çok çalışmak ya da çok fazla günü olmak tek başına maaşı etkilemiyor. Hatta günü daha az olan birisi günü fazla olandan daha çok maaş alabiliyor. Burada sizin brüt maaşınız yani prime esas kazancınız önemli. Yukarıda söylediğimiz gibi maaşınız üç bin lira ve üzerindeyse yıllık altmış ila yetmiş lira kazancınız olur. Eğer imkanınız varsa birden fazla yerde sigortalı çalışmak, prime esas kazancınızı yükseltecektir. Kaç yerde sigortalı olursanız olun bir ayda otuz gün sayılır. Ancak kazancınız toplanacağından yükselir. İster S S K'lı olun ister Bağkurlu, son üç nokta beş yılda S G K'ya tavandan on bin yedi yüz beş virgül elli liradan kazanç bildirilirse, geçmişi hep asgari ücret yatsa da, tavandan bildirilen her ay için ileride alınacak emekli aylığı yaklaşık on beş ila yirmi lira artar.
üç nokta beş yılda tavandan kazanç bildirenlerin maaşında sekiz yüz liraya yakın artış görülebilir. Hangi kurumda olursanız olun, son üç nokta beş yılda bin iki yüz altmış bir gün S G K'lı olursanız emekliliğiniz S G K şartlarından hesaplanacak. Yüksek kazanç bildirerek hem daha erken emekli olur hem de yüksek maaş alırsınız. Emeklilere ikinci promosyon fırsatı sürüyor. Yeni emekli aylığı bağlananlar da imkandan yararlanıyor. Emeklilere en az altı yüz yirmi beş lira verilirken, kampanyalarla tutar artabiliyor. Emekli maaşı bağlanan herkes bir banka seçerek promosyon almaya hak kazanıyor. Emeklinin seçtiği bankaya üç yıl maaşımı sizden alacağım taahhüdünü vermesi yeterli. Emekliler için promosyon iki bin on yedinin Şubat ayı sonunda hayata geçti. İkinci ödemeler üç yıllık taahhüt süresi dolar dolmaz yapılacak.
Neyse ki emeklilere müjdeli haber geldi, emeklilerin dört gözle beklediği ek ödemelerde yeni gelişmeler yaşandı. Türkiye Emekliler Derneği, T Ü E D, en düşük emekli maaşının asgari ücretle eşitlenmesini talep etti. Buna göre, T Ü E D'in asgari ücret talebi kabul edilirse emekli vatandaşların maaşı sekiz yüz yirmi dört T L artış yaşayacak. Emekli vatandaşların gözü kulağı ek ödeme gelişmelerinde. Peki iki bin yirmi S S K, Bağkur, emekli sandığı maaşlarında ek ödeme zammı ne kadar olacak? Emekli vatandaşlar artık ihtiyaçlarını karşılayabilecek miktarda ek ödeme talep ediyor. T Ü E D de bu talepler doğrultusunda teklifini sundu. T Ü E D en düşük emekli aylığının asgari ücret ile eşitlenmesi talep etti. Geçtiğimiz Ocak ayında emekli vatandaşlar zamlı emekli aylıklarını almış, ardından Mart ayında da bankalardan promosyonlarını almışlardı. Milyonlarca emekli vatandaşın Ramazan Bayramı ikramiyeleri de bu senede erkenden verildi. Koronavirüs pandemisi nedeniyle sunulan ekonomik istikrar kalkanı paketi kapsamında ek ödeme dahil taban aylık ödemesi bin liradan bin beş yüz liraya çıkarıldı. Ancak yapılan ödemelerin yetersizliğinden yakınan emekli vatandaşlar ek ödeme talep ediyor. T Ü E D'in talebi kabul edilirse, en düşük emekli aylığı iki bin üç yüz yirmi dört lira olacak.
Erdem var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Şimdi ek ödemeler aslında emeklilerin çok bildiği bir konu değil.
Doğru.
İsterseniz onun detaylarını sizden alalım ve bu yüzde dörtlük ve beşlik artışlar ne anlama geliyor?
Şimdi emeklilerin bir maaşı var, yani net maaşı var. Bir de bu maaşa ilave edilen ek ödeme dediğimiz bir e, ödeme var. Bu son yıllarda çıktı çünkü daha önce biliyorsunuz vergi iadesi gibi bir şey vardı. İşte fişler toplanıyordu vesaire. E, ama bunu bir standarta bağladı sistem ve e, emeklilerimize maaşlarına göre yüzde beş ya da yüzde dört olarak ek ödeme ödeniyor. E, bu ek ödeme ödendikten sonra e, net maaşla toplanıyor ve bankaya yatırılıyor maaşlar. Dolayısıyla emeklimiz bankadan çektiği maaşı e, ek ödemesiz maaş zannedebiliyor. E, çünkü zamlar da net maaşı yapılıyor. Bunu nasıl görebilirler? E-Devlet'ten e, emeklilik maaş hesaplarına girdiklerinde görebilirler. E-Devlet kullanmıyorlarsa Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek Bir maaş pusulası alarak orada da net maaşlarını ve ek ödemelerini görebilirler. Yani iki bin lira maaşı olan, net maaşı olan bir emeklimizin hesabına iki bin seksen lira yatırılıyor. Niçin? yüzde dörtte seksen liralık ek ödeme oluyor. E, bu ek ödeme nasıl yüzde beş oluyor? Belli maaş skalasının altındakilere yüzde beş olarak ödeniyor. Bu da e, bu yıl için, yani Ocak zammından sonra bin iki yüz yirmi dört liraya çıktı. Temmuz zammıyla birlikte bu skalada yükselecek ve e, yüzde beş alanların sayısı daha da artacak. Tabii bu ek ödemenin bir şey daha ilave edeyim müsaadenizle. Bu ek ödemenin iki katına çıkartılması için Türkiye Emekliler Derneği'nde bir müracaat oldu. İnşallah o da karşılık bulursa bu sefer yüzde sekiz ve yüzde on şeklinde ek ödemeler de ödenebilecek. Ama şu anki oranlar yüzde beş ve dört. Sizin söylediğiniz gibi en düşük rakam e, emekli maaşı bin yetmiş bir küsür, ona elli üç lira küsür. En yüksek rakam da beş bin üç yüz lira, ona da iki yüz on beş lira küsür, e, küsuratı da var kuruşu, e, ek ödeme ödeniyor.
Peki Temmuz ayında ikinci bir artış yaşanacak. Ee, onun detayları nelerdir acaba?
Şimdi Temmuz ayında da emeklilerimizin maaşlarına zam olacak. Ee, S S K ve Bağkur emeklileri Ocak'tan Temmuz'a kadarki enflasyon rakamı kadar, yani altı aylık enflasyon rakamı kadar zam alacaklar. E, memur emeklileri de e, toplu sözleşme zammının üstüne enflasyon farkı alacaklar. Tabii e, net maaş arttığı zaman, zam geldiği zaman ödenecek e, ek ödeme de dolayısıyla artıyor. Çünkü net maaşın yüzde dördü kadar ödeniyor.
Peki şimdi emekliler için bir başka müjde de var. Özellikle emeklilerin Doğru. belediyelere ödedikleri emlak vergisinden muaf tutuluyor. Peki bundan kimler yararlanabiliyor? Bu konunun detaylarını da sizden alabilir miyiz?
E, bu biliyorsunuz Mart ayı e, vergi ayı, hem kira geliri e, elde edenler beyanname dönemi başladı, yirmi beşine kadar verecekler ama aynı zamanda emlak vergisi ödeme süresi de başladı. bir Mart'la e, Mayıs'ın sonuna kadar emlak vergilerimizi belediyeye gidip ödüyoruz. Burada bir muafiyet söz konusu. Emeklilere, engellilere, şehit ve gazi yakınlarına emlak vergisi ödemiyorlar belli şartlarda. Nedir bu şartlar? iki yüz metrekarelik, en az iki yüz metre, iki yüz metrekareden daha düşük bir tane evi olacak ve kendi evi olacak ve emekli maaşının dışında bir geliri olmayacak. Yani çalışan emekliler vergi ödüyorlar. Bu emeklilerimiz belediyeye gidip müracaat ettiklerinde emlak vergisi ödemiyorlar. Bir şeyi hatırlatalım, emeklilerimiz bunu da öğrensinler. Ee, eğer bugüne kadar bundan haberiniz yoksa ve emlak vergisi ödemişseniz belediyeye müracaat ederek beş yıl geriye kadar ödediğiniz tüm paraları da geri alabilirsiniz.
Tabii müracaat noktalarının belediye olduğunu belirtelim, değil mi?
Çünkü emlak vergisi belediyelere ödeniyor. Siz kendiniz gidip ben emekliyim ve iki yüz metrekareden daha düşük evim var demezseniz emlak vergisi çıkmaya devam eder. Onun için gidip bunu belirtmek lazım. Burada sadece konutlardan bahsediyoruz. Bir şey daha söyleyeyim. Yeni emekliler çok merak ediyor. iki bin on dokuz yılında emekli olacak birisi emlak vergisi ödeyecek mi? Evet ödeyecek. Çünkü onlar için artık e, muafiyet iki bin yirmi yılında başlayacak.
Peki çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, canlı yayın konuğumuz Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem'di. Kendisiyle hem emeklilere yapılan yüzde dört ila beş oranındaki ek ödemeler hem de emeklilerin emlak vergisinden muafiyet konusunu konuştuk diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ufak bir ara verdik. Rakamlar bize ne söylüyor? Daha da önemlisi memur maaş zammı netleşmiş oldu.
Doğru, netleşti.
Emeklilerin maaş zammı netleşmiş oldu. Merakla bekliyor izleyicilerimiz, onu da paylaşalım.
Enflasyonu bekliyorduk, yani yıl sonu enflasyonu önemliydi aslında ekonomi açısından. E, biliyorsunuz yeni ekonomi programında hedef yüzde on iki idi. Merkez Bankası da hedefini yüzde on iki olarak koymuştu ama e, son e, aylarda e, olan gelişmeler sayesinde on ikinin de altında bir beklenti oluşmuştu ve neticede de on ikinin altında bir enflasyon ortaya çıktı. Tabii e,
Gerçekleşti. Ee, enflasyon rakamları sevindirici bir yandan.
aynen.
on ikinin altında olması, yeni ekonomik programın e, belirlediği şekliyle devam etmesi ama bir yandan da e, ekranların altında da son dakika gelişmesi olarak arkadaşlarımız paylaşıyor.
Doğru.
Milyonları ilgilendiren o oran da belli oldu.
altı kırk dokuz.
S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde altı virgül kırk dokuz zam olacak.
dokuz zam olacak. E, tabii e, onu söyleyecektim. Yani enflasyon genel ekonomi açısından çok önemli ama e, yıl sonu enflasyonu, özellikle Aralık enflasyonu milyonların da maaşını e, etkileyen rakamı ortaya çıkartıyor. Bu da altı aylık enflasyon. Yani Temmuz'dan e, Aralık'a kadar o da altı kırk dokuz oldu. Söylediğiniz gibi altı nokta kırk dokuz zam S S K ve Bağkur emeklilerin maaşlarına e, direkt olarak yansıtılacak. Memurlar ve memur emeklileri ise yüzde dört toplu sözleşme zammı alacaklar ve yüzde beşlik Temmuz zammının üstünde enflasyon oluştuğu için de bir kırk dokuzluk fark alacaklar.
Yani e, beş kırk dokuzda memur ve memur emeklilerinin beş elli diyebiliriz.
Memur ve memur emeklilerine. Evet, beş elli diyebiliriz ona.
Yani beş buçuk oranında e, memur ve memur emeklileri, e, S S K ve Bağkur emeklileri de altı kırk dokuz oranında zam alacak.
Evet. Memur emeklileri, emeklileri de da zam alacak.
E, bu rakamlar nasıl bir sonuç ortaya çıkarıyor? En düşük memur maaşları. Aslında bunları e, bir e, olasılık olarak hesaplamıştık ve siz de paylaşıyordunuz Erkan Tan'la birlikte.
Doğru. Biz genelde bunu e, altı otuz olarak zaten tahmin ediyorduk. Yani e, on ikilik enflasyona göre altı otuz olacağını ama altı kırk dokuz oldu. Bir, bir tık daha yukarıda. Tabii bu kuruşları oynatacak ama ben arkadaşlarımdan istedim. İsterseniz e, birkaç rakamı da sizle paylaşayım mı?
Evet, yayında bir e, haber müdürünü ağırlamanın biz de e, konforunu yaşıyoruz şu anda.
Evet. Evet.
O rakamlar sizin de telefonunuza e, anlık olarak geliyor.
Doğru geliyor.
Dilerseniz o rakamları da e, anlık olarak paylaşalım. İlk kez bizden duyacak izleyicilerimiz de.
Evet. Doğru. Ee, şimdi yıllık e, tüfe biliyorsunuz on bir seksen dört çıktı. Söylediğiniz aylık sıfır yetmiş dört çıktı. Arkadaşlarım şu anda hesaplıyorlar. Ee, gelsin rakamları söyleyecekler.
Hemen gönderecekler. E, biz de bu arada kolaylıklar dileyelim. Takvim Gazetesi'nde ekonomi servisine onlar da hazırlıklarını yapıyorlar.
Peki, sağ ol. Doğru, şu anda çalışıyor arkadaşlarımız.
E, beklentilerin...
Ee, tam rakamı verelim yanlış olmasın diye ben e, e, bekliyorum arkadaşlarımdan. E, ama şunu söyleyebilirim. E, birkaç rakam vereyim size.
Buyurun.
Taban maaşlardan bahsedeyim isterseniz. Ee, şu şekilde.
Emekli
Mevcut en düşük e, Bağkur esnaf maaşı bin altı yüz yetmiş beş lira yirmi iki kuruş. Bunun üstüne altı kırk dokuzluk zam gelecek.
gelecek.
Bağkur Tarım bin iki yüz kırk dokuz lira on dokuz kuruş. S S K iki bin öncesi emekli olan bir e, vatandaşın maaşı bin dokuz yüz seksen iki lira yetmiş sekiz kuruş. S S K iki bin son-, sonrası emekli olan için bin yüz seksen bir lira seksen yedi kuruş. E, memur emeklisinin en düşük maaşı da şu anda iki bin beş yüz yirmi iki lira seksen dört kuruş. Memur emeklisine beş elli, e, diğerlerine altı kırk dokuzluk zam gelecek.
Aslında basit bir hesapla yüzde on olarak gerçekleşse iki yüz elli liraydı. Onun yarısı yüz yirmi beş liranın biraz üzerinde en düşük memur maaşına matematiğimiz yettiğince burada paylaşalım ama net tablo birazdan ekranlarda olacak.
Doğru, yüz elli. yüz elli lira civarında bir zam gelecek. <laughs> Evet. Evet.
Arkadaşlarımızla da onu paylaşacağız ama bir kez daha tekrarlayalım. S S K ve Bağkur emeklileri yüzde altı virgül kırk dokuz oranında zamlı alacaklar maaşlarını. Hemen memur ve memur emeklileri milyonların beklediği o rakamda belli olmuş oldu. Faruk Erdem de değindi. yüzde dört yine toplu sözleşmeden gelen haklarıydı. bir kırk dokuz gibi bir oranda enflasyon farkından alacakları rakam olarak işlenecek.
Evet. Evet.
Yani ayın on beşinde maaş alacaklarını düşünürsek e, maaşlarına yüzde beş buçuk oranında beş
Doğru.